Herkese merhaba. Bugün sizlerle Hello Kitty'nin hamburger şeklinde böyle bir sürpriz kutusunu açacağız. Ve kat kat 3 kat sürpriz diyor. 3 katında da farklı sürprizlerin, oyuncakların olduğunu düşünüyoruz. Biz bunu Toyzz Shop'tan almıştık. Fiyatı da üzerinde görünüyor zaten. 99,99 olarak. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet, hamburger kutumuzu açarak başlayalım. Görünüyor. Bakalım, ilk kutumuz çıktı. Kaykay olduğunu düşünüyorum. Kutudan. Hemen çıkartalım. Tekerleğini takalım. Bunu takamıyoruz çünkü yani şuradan da görüldüğü gibi bu kısımda üretimsel bir sıkıntı var. O yüzden oturmuyor. Yani küçük kalmış ya da kırılmış bilemiyorum. Gerçi kırılsa içinde olurdu parçaları. Gördüğünüz gibi böyle daha küçük yaptıkları için bu buraya dişleri oturmuyor. Neyse bakalım. Bir de böyle bir şey çıktı. Şekil çizmek için zannediyorum. Böyle yıldız, kale şeklinde böyle farklı semboller, şekillerin olduğu. Böyle oynuyor. Bakalım, ilk kutumuzu açtık. İlk katımızı. Şimdi ikinci katımıza geçiyoruz. Stand çıktı Hello Kitty'nin. Bayağı Hello Kitty standımız oldu galiba. Çok sevimli. Şöyle göstereyim arkasında. Stand. Hello Kitty maskesi çıktı. <laughs> Bir de gözleri çıkaracağız.
Bu da gayet eğlenceli. Evet, üçüncü katımıza geliyoruz. Lollipop. Evet, bundan da lollipop çıktı. Bakalım burada neler var. Aktivite kitabı. Böyle aktivitelerin. Şöyle bakalım. Bu diğer ürünlerden bahsediyor. Biz bundan almıştık. Evet. 7 farkı bulma oyunu. Şurada var. Şurada. Şu yok. Burada renkleri farklı. Süt kutularının. İlk gözüme çarpanlar bunlar oldu. Burada da renkler farklı. Kutuların. Evet, burada böyle bir labirent oyunu var. Çıkışı bulma oyunu. Burada da hangilerinden kaç tane olduğunu bulma oyunu var. Böyle Hello Kitty'den, bunlardan, diğer sembollerden. Buraya yazacağız kutunun içine. Nerede de boyamalar var. Keyfinize göre güzelce. Evet, bunlar eğlenceli. Aktivite kitapçığı eğlenceli olmuş. İçinde bayağı bir şey var vakit geçirmek için çocukların. Evet, gördüğünüz gibi hepsini açtık. Böyle bir kutumuz kaldı geriye. Kutu çok sevimli. Dediğim gibi daha sonra kullanılabilecek bir kutu. Başka şeyler içinde. İçinden çıkanlara da kısaca gelirsek böyle bir lollipop çıktı. En alt kattan böyle bir aktivite kitapçığı çıktı. İçinde çeşitli oyunların olduğu. Böyle bir stand çıktı Hello Kitty'nin. Böyle bir maske çıktı Hello Kitty'li. Böyle bir kaykayımız çıkmıştı ama dediğim gibi burada bir sorunu var, sıkıntı var. Şimdilik şöyle dursun. Böyleyken pek sorun gibi değil. Bir de böyle bir cetvelimiz çıktı. Şekillerin olduğu, şekilleri çizmek için kullanabileceğimiz. Evet, üründen çıkanlar bunlar. Gördüğünüz gibi. Az şeyler de çıkmadı. Bir tek bunun böyle sıkıntılı olması birazcık üstse de olsun, güzel şeyler çıktı. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.